<coughs> Merhaba arkadaşlar, Happy Wheels 5. bölümle karşınızdayız. Umarım beğenirsiniz. Abone olmayı unutmayalım. Şimdi baba oğulla başlayacağız. Biraz komiklik de yapacağım.
Baba, baba bir şey sorabilir miyim?
Sor oğlum.
Baba nereye gidiyoruz?
Vallahi oğlum ben de bilmiyorum, göreve gidiyoruz. Baba biliyor mu? Baba.
Baba, baba biliyor mu arkadan sana ne yapıyorum?
Ne yapıyordun oğlum?
Sana yapışıyordum baba. Orospu çocuğu. Sen kime mi çektin? Ben senin dedene çektim. Terbiyesiz oğlum benim de. Benim dedem de iyi biriydi. Şimdi bölüme
Gidiyor. Baba, baba.
Ne oğlum?
Baba arkadan sana yapışıyorum.
Lan şerefsiz ol. Senden hiç hayır beklemiyorum, görmedim. Baba sen bilim adamı olsaydın neyi icat ederdin?
Ben mi oğlum?
Evet sen.
Ben yürüyen treni icat ederdim. Çünkü yararlı bir şey.
Yürüyen tren ne baba? Bildiğin.
Oğlum bildiğin tren. Ne olacak lan?
Şimdi bölüme gidiyoruz.
Baba.
Baba bir şey sorabilir miyim? Sor.
Sor oğlum. Baba.
Baba dakikada bir bir yere gidiyor. Oğlum görev seni götürüyor. Baba dikkatli ol.
Sen
Senin için. Baba, baba bana balta vurdular.
iyi yaptılar oğlum. Şerefsiz, namussuz, senin yüzünden öleceğim. Şerefsiz oğul. Senden zaten hiç hayır görmedim.
Baba ben diğer dünyada sana sesleniyorum.
Seslen oğlum, ne diyeceğim?
Baba Allah belanı versin. Oğlum gelsem senin kafana basarım.
Kafana kafana.
Baba son bir şey sorabilir miyim?
Sorma, sorma orospu çocuğu, sorma, sorma. Senin yüzünden bölümleri yapamıyorum oğlum, şerefsiz oğlum. Yine baba oğul ikilisiyle yapacağım arkadaşlar. Gövdem koptu yerinden.
Baba, baba bir şey sorabilir miyim?
Sor oğlum.
Baba ne yapıyorsun?
Senin amına yaparım, görüyorum, görüyorum, bisiklet sürüyorum.
Baba, baba karıya çarpma günah.
Lan çarpam sikim belasını. Hacı
Baba, baba hacı içki içiyor.
sik belasını. Tamam, tamam oğlum, senin için sikeceğim belasını. Biz buraya girdik.
Oğlum, oğlum, oğlum. Baba, baba biz buradan nasıl çıkacağız?
Oğlum o ben de bilmiyorum. Neyse yeniden başlatalım. Kafa koptu, göt koptu.
Baba, ha ha ha.
Oğlum şerefsiz oğlum. Neye gülüyorsun? Baba.
Baba eşek gibi seviyorum.
Oğlum senin amına koyayım. Senin gibi bir evlat olmasın.
Baba şu kızı bana ayarlasana.
Siktir git lan piç. Git. Oğlum biz buradan gideceğiz. Oğlum Allah belanı versin oğlum.
Baba görev başarılı.
Baba
Kadının gövdesi kopmuş.
iyi olmuş oğlum.
Baba ne iyi olmuş ya. Kadın diyorum, kadın diyorum, başka bir şey demiyorum. Oğlum kolum koptu. O ne oldu baba?
Kolum koptu oğlum. Amına koydum senin yüzünden. Kolum koptu. Şimdi kolsuz yapacağız. Büyük bir başarı yaparsak. Olmuyor oğlum. Ne yapalım?
Baba yeniden başlat, tamam ol.
Tamam oğlum. <clears throat>
Baba, baba bir şey sorabilir miyim?
Sor oğlum.
Baba bu sefer güzel yapalım olur mu?
Olur oğlum. Elimden geleni yapacağım.
Teşekkürler baba.
Bir şey değil oğlum.
Baba karıyı sik belasını.
Tamam oğlum, senin için sikeceğim belasını. Gel lan amına koyduğumu.
Psikopat dede biz geldik. Aa, başarısızlık baba. Oğlum ne yapalım, bölüm yok. İnatçılık iyi ki bunu yapacağım. Baba, baba, baba ne güzel poz veriyorsun.
Siktir lan piç.
Baba pornodaki gibi poz veriyorsun.
Siktir lan git it şerefsiz. Senin amına koyayım.
Bebek.
Bebeklerini kurtardık baba, teşekkürler.
Bir şey değil oğul.
Baba beni bırakma.
Siktir git lan piç. Ben kendimi ilk önce kurtaracağım.
Oh my god, aman tanrım, üzgünüm. Ay baba, kolum koptu yerinden.
Şimdi baba bir şey değil o. Takla atacağım. Öl lan piç. Baba
Baba ne yapıyorsun baba? Ben diğer dünyada sana sesleniyorum.
oğlum senin.
Onun amını yapıyorum.
Neyse arkadaşlar, bu bölümü yapamadım bir türlü. Yeni bölüme geçelim. Kimi seçelim? Ne diyormuş? Kızlar evet seçelim.
Anne, anne, anne.
Efendim kızım.
Anne, ne yapıyorsun, ne kadar hızlı, hızlı, güzel sürüyorsun.
Tabii kızım. 3 yıldır sürüyorum. Küçük bebek.
Anne, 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 şerefsiz anne.
Siktir git lan piç. Ne diyorsun sen?
Anne ben kurtuldum. Anne. Kızım ben şu an diğer dünyada can veriyorum. Sen burada ise şerefsiz gibi konuşuyorsun.
<clears throat>
Anne, anne, anne. Bu sefer güzel yapalım olur mu?
Olur kızım.
Anne tamam anne, haydi sür.
Gel.
Ben koptu yerinden. Anne burada dur.
Durdum kızım.
Anne! Diğer dünyada sana sesleniyorum. Ne yaptın lan amına kodumun?
Şimdi karting burada diyor kimi seçiyor. Hey, seni seçelim şerefsiz ayı köpek. Lan mafya babası önde lan. Koyacağım onun amına koyacağım resmen.
Neyse arkadaşlar, bölümün sonuna geliyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diğer videoya kadar. 5. bölüm sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Tamam mı? Tamam. Herhalde tamam diyorsunuz. Çıkalım buradan. Ve kaydedip çıkalım.